Türk bir olup tek bir sancak altında buluştukça Türk'ün bileğini hiç kimse bükemez.
Senin açtığın yolda aklımızla, pusatımızla her daim ardından geleceğiz Osman Bey.
Benim temennim de bu yönde. Bir daha vazifeni elini yüzüne bulaştırmanı hiç istemem.
Orhan Bey'le Holofira Hatun sevdaları dillere destan. Artık darısı.
Sana bir tavsiye. Hiçbir meydanda benimle cenk etmeye kalkma. Sen zararlı çıkarsın.
Şöyle sanma Yusuf Bey. Osman'a karşı yeni bir hamlem var desem.
Dile benden ne dilersen.
Rum ahalisi ayaklandı beyim. Söğüt alevler altındadır.
Askerlerim, Bizans'ın gücünü tüm dünyaya göstermek için yürüyün.
İşte meydan, işte er.